Kim günde 100 kere La ilahe illallahul melikül hakkul mubin zikrederse olağanüstü şeyler yaşamaya başlar. Bu tarz videoların devamı için iki kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Bu zikrin anlamı ise Allah'tan başka ilah yoktur. Bütün varlıkların gerçek sahibi olan, melik olan Allah, hak ve adaletle hükmeden ve her haklıya hakkını veren hak olan Allah, varlığı ve birliği çok açık olan ve her şeyi açıklayan mubin olan Allah, vaadine sadık ve emin olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulüdür. Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığında yoldaş olur. Bununla zenginliği celp eder ve cennetin kapısını çalar. Bununla beraber bu ifadeyi Allahu ve Resulünü övmek, dua ve niyazda bulunmak, bela ve musibetlerden korunmak niyetiyle okumak güzel olur. Nitekim Muhittin İbnül Arabi gibi zatlar bela ve musibetlerin def edilmesi, yine bela ve musibetlerden kurtulmak için bu duayı okumuşlardır. Efendimiz buyurdu ki her kim günde 100 kere bu duayı okurlarsa bununla fakirlikten kurtulur, zenginliği celp eder. Yani eserleriyle aşikar, hakiki, mevcut ve yegane padişah olan Allah'tan başka ilah yoktur derse, bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığında yoldaş olur. Bununla zenginliği celp eder ve cennetin kapısını çalar. Her gün 100 veya 1000 defa okuyanın dilekleri kabul olur. Bu tesbihi her gün okuyan kelime-i tevhid sevabı alır. Her gün sabah ve akşam 100 defa okuyana ummadığı yerden rızıklar ihsan edilir. Her gün 100 defa okuyana mal, mülk sahibi olur. Fakirlikten kurtulur, zenginleşir. Her kim bu zikir her gün ve gecede 200 defa okursa Allahu Teala'dan ne hacet isterse Allahu Teala mutlaka muradını verir. Her türlü hacetleriniz için Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece 1000 defa bu zikri çekerseniz Allah'ın izniyle bu dileğiniz kabul olur inşallah.
Rızık sıkıntısı çekenler her gün sabah namazının sünneti ile farzı arasında 100 defa bu zikri okumaya devam ederse 40 güne kalmadan rızık sıkıntısından kurtulur. Rızkı ve kazancı bollaşır. Bu sizlere sunacağım uygulama çok etkilidir. Eğer sunacağım bu yöntemi doğru şekilde ve inanarak yaparsanız olağanüstü şeyler yaşarsınız. Bu uygulamaya Cuma günü başlıyorsunuz. Sela ile ezan arası, iş için, rızık için, bolluk, bereket, kısmet için her türlü haceti olanlar. Önce niyetinizi söylüyorsunuz. Daha sonra 100 defa istiğfar, 100 defa salavat, 100 defa kelime-i tevhid, 11 defa İhlas Suresi ve bir defa da Fatiha Suresi okuyup Peygamber Efendimizin ruhuna ve bütün peygamberlerin ruhlarına hediye ediyorsunuz. Arkasından 313 defa La ilahe illallahul melikül hakkul mubin. Her yüze geldiğinizde Muhammedün Resulullahi Sadikul Va'dil Emin okuyun. Bu uygulamayı her gün okuyorsunuz. Bu uygulamayı 21 gün devam ediniz. Allah'ın izniyle hacetiniz kabul olur inşallah. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.